Eteği örelim. Arkaya, şöyle öne değil de arkadan başlayarak öreceğiz. Ee, şu sırada bloğdan örmüştük sık iğnelerimizi. Şöyle çizgi şeklinde filolar kaldı. Oralara, oralardan örmeye başlayacağız. Şuraya ipimi geçiriyorum, pembe ipimi. Bir, iki zincir çektim. Aynı ilmeğe bir tek e, ikili trabzan ördüm. Sonraki ilmeğe çift batacağım. Şöyle bir, iki. Her ilmeğe arttırma yapıyoruz. İkili trabzanlarımızı çift batıyoruz her ilmeğe. Böyle her ilmeğe arttırma yapacağız ikili trabzanlarımızı. Sıra sonumuza, sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Sıranın sonuna geldim. Her bir ilmeğe çift battım. Arttırma yaptım trabzanlara. Şimdi iki zincir çekmiştim. Onun tepesine kaydırma yapıyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Aynı ilmeğe trabzan yapıyorum. Bu sırada her bir ilmeğin tepesine batarak trabzan yapıyorum. Yani arttırma yapmıyorum. Düz bir şekilde trabzanlarımızı örüyoruz. Sıranın sonuna kadar trabzanlarımızı örelim. Sıra sonuna kadar e, her bir ilmeğe batarak trabzan ördüm. Bir sıra daha ördüm. Yani ilk sırada her bir ilmeğe çift battık, arttırma yaptık trabzanları. Sonrasında da iki sıra daha düz bir şekilde trabzan ördük. Eteğimiz bitti. Kulağın birini ördüm. Diğerini şimdi birlikte öreceğiz.
üç zincir çekelim. bir, iki, üç. İlk ilmeğe değil, sonrakine aynı ilmeğe iki kere batalım. Sonraki ilmeğe üç kere batacağız. Aynı ilmeğin içerisine iki kere battık. Şöyle dönelim. Aynı ilmeğe bir tane daha battım. Üç kere. Şuradaki ilmeğe de bir, bir kere batıyorum. Altı sık iğnem oldu. İşaretleyiciyi alıyorum. Şimdi her bir ilmeğe çift batacağım. Yani sayımız on iki olacak. Arttırma yapıyorum. Bir arttırma yaptım. İkinciye de iki kere battım. İki arttırma yaptım. Üç arttırma yaptım. Dört arttırma yaptım. Beşinci arttırmayı yaptım. Bu da son arttırmamız. Altı kere arttırma yaptım. Sayım on iki oldu. Artık tekli trabzan öreceğiz. Bundan sonra. Şimdi tekli trabzanımızı örelim. Tığın üzerindeki üç ipi aynı anda çıkarıyoruz. Bir tane tekli trabzan yaptım. Şimdi tekli trabzanı arttırıyorum. Aynı ilmeğe iki kere batıyorum. Bir tekli trabzan, bir arttırma yapacağım altı defa. Bir tekli trabzan, bir arttırma. Bir tekli trabzan, sonraki ilmeğe çift batıyorum. Bunu altı defa yapacağım. Bir tekli, bir çift.
Bu işlemi altı kere tekrarladığımız için altı artırmamız var ve sayımız on sekiz oldu. Şimdi iki tekli trabzan yapacağım. bir, iki, artıracağım. Bu sırada iki tekli trabzan, bir arttırma yapıyorum altı defa. İki kere yaptık. iki tekli trabzan, bir arttırma, iki tekli trabzan, bir arttırma, iki tekli trabzan, bir arttırıyorum. bir, iki ve bir arttırma yapıyorum. Sayım yirmi dört oldu. Şimdi üç tekli trabzan örüyorum. bir, iki, üç. Bir tane arttırma yapıyorum. Bu üç tekli trabzan bir arttırmayı altı defa yapacağız. Bir kere ördüm ben. beş defa daha üç tekli trabzan bir arttırma yapacağım. Sayım otuz olacak. üç tekli trabzan bir arttırmayı altı defa yaptım. Sayım otuz oldu. Şimdi bu otuz tekli trabzanı üç sıra örelim. otuz tekli trabzanı üç sıra ördüm. sekiz trabzan örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir azaltma yapalım. Azaltmayı tekli trabzanımızı tekli trabzanlarda şöyle yapıyoruz. Tığımızın üzerine ip alıyoruz. Önümüzdeki ilmeğe batıyoruz. İki ipi çıkarıyoruz. Yine tığın üzerine ip alıyoruz. Sonraki ilmeğe batıyoruz. iki, iki çıkarıyoruz. Azaltma yaptık. Yine sekiz sık iğne örelim. sekiz trabzan örelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine azaltma yapıyoruz. Bu işlemi üç kere yapıyoruz. iki kere yaptık. Yine sekiz trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki ilmek kaldı, azaltıyoruz. Şimdi sayımız yirmi yediye düştü. iki sıra yirmi yedi trabzan örelim. iki sıra yirmi yedi trabzan ördüm. Tekli trabzan. yedi sık iğne örüyoruz. bir, yedi trabzan, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tekli trabzan ördük. Bir azaltma yapıyoruz. Yine yedi trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Azaltma yapıyoruz. üç kere tekrarlıyoruz bu işlemi. yedi trabzan, bir azaltma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir azaltıyoruz. Sayımız yirmi dört oldu. iki sıra yirmi dört trabzanı örelim. yirmi dört trabzanı iki sıra ördüm. Bu sırada altı trabzan bir azaltma yapacağız. üç defa. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir azaltma yapıyoruz. Yine altı trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir azaltıyoruz. Bir kere daha yapacağız. altı trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir kalan iki sık iğne, iki trabzanı da azaltıyoruz. Sayımız yirmi bir oldu. iki sıra yirmi bir trabzanı örelim. iki sıra yirmi bir trabzanı ördüm. beş trabzan bir azaltma yapacağım üç defa. iki, üç, dört, beş. Bir azaltıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir azaltıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bir azaltıyorum. üç defa beş trabzan bir azaltma yaptık. Sayımız on sekiz oldu. iki sıra on sekiz trabzanı örelim. on sekiz trabzanı iki sıra ördüm. yedi trabzan bir azaltma yapacağız iki kere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir azaltıyoruz.
yedi trabzan, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir azaltıyoruz. Sayımız on altı oldu. iki sıra on altı trabzan örelim. iki sıra on altı trabzanı ördüm. Şimdi altı trabzan bir azaltma yapacağız iki kere. iki, üç, dört, beş, altı. Bir azaltıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Azaltıyoruz. Sayımız on dört oldu. iki sıra on dört trabzan örelim. iki sıra on dört trabzanı ördüm. Artık tavşanımız bitti. Karşılıklı birleştirme yapalım şöyle. Bir, pardon, tekli trabzanlarla birleştireceğiz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tekli trabzan yaptık. Tavşanımız bitti. yedi tekli trabzanla iki ucu birleştirdik. Kulağımız bitti. Bir zincir çektim. Kestim ipimi. Şimdi kulağı tavşanımızın kafasına dikelim. Kulağı dikeceğim yeri konumlandırdım ben. Şurası tepe noktamız. İki sık iğne aşağıya e, indim. Şu kaşa yakın bir şekilde dikeceğim. Beyaz ip geçirdim iğneme. Şu arkadan başlayacağım.
Şimdi bir kafadan bir kulaktan alarak şöyle dikeceğiz. Bir kafadan bir kulaktan. Her ilmeğe batıyorum. Böyle dikmiş olduk. Diğer kulağımızı da dikelim. Kulakların ikisini de diktim. Ee, kulak kaşa çok yakındı diktiğimde. O yüzden biraz geriye doğru diktim. Söktüm onu. Şöyle biraz kaştan uzaklaştırdım. Bu şekilde. Şimdi saç bandını yapalım. Şöyle pembe bir ip tercih ettim. Gazal Baby kotonu. Tığ numarası da iki. Önce iki zincir çekeceğiz. bir, iki. Şu baştaki zincire bir sık iğne öreceğiz. Bir zincir çekeceğim. Geri dönüyorum. Şuradaki sık iğnemin içerisine çift batacağım. Şuradaki. Artırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. İki sık iğnem var. İlk sık iğneye bir sık iğne örüyorum. İkinciye arttırma yapıyorum. Mantık bu. Sonuncu ilmeğe arttırma yapacağız hep. iki sık, üç sık iğnem var. iki sık iğneyi örüyorum.
Üçüncüye arttırma yapıyorum. Biz bu işlemi on bir sık iğneye ulaşana kadar yapacağız. dört sık iğnem oldu. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Dördüncüye, sonuncuya arttırma yapıyorum. Geri dönüyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğim oldu. bir, iki, üç, dört sık iğne ördüm. Sonuncuya arttırma yapıyorum. Zincir çekiyorum. beş sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Arttırma yapacağım. Zincir çekiyorum. altı sık iğne öreceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arttırma yapacağım. Geri dönüyorum. Zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sık iğne ördüm. Arttırma yapıyorum. Zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arttırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Arttırma yapıyorum. on bir oldu. Ama tavşanımızın kafasına sanki küçük gelecek gibi. Şöyle bakıyorum, fiyonk yapacağız. Biraz daha arttıralım. Zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir arttırıyorum.
Bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört. Ben yeterli büyüklüğe gelene kadar öreceğim. Sonra size sayıyı bildireceğim. on altı sık iğne olana kadar ördüm. Artık azaltmalara geçeceğiz. Bir zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Artırırken sıra sonunda arttırma yapıyorduk. Azaltırken başlangıçta yapacağız. İlk ilmekte azaltma yapıyoruz. Azalttım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört sık iğne ördüm. Bir zincir çekiyorum. Yine azaltıyorum. İlk ilmekte azaltıyorum. Sonra sık iğnelerimi örüyorum. Bu şekilde azaltma yapıyoruz. Sık iğnelerimizi örüyoruz. Dönüyoruz, zincir çekiyoruz. Ta ki üç sık iğne kalana kadar bu şekilde örelim. üç sık iğne kalana kadar ördüm. Şu an üç sık iğnemiz var. Bir zincir çekiyoruz, geri dönüyoruz. üç sık iğne örüyoruz. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyoruz, geri dönüyoruz. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyoruz, geri dönüyoruz. iki, üç. Bir zincir çekip geri dönüp üç sık iğneyi tavşanımızın kafasına uygun boyuta gelene kadar öreceğiz. Kaç sıra ördüğümü bitirdikten sonra size bildireceğim. üç sık iğnelerimi ördüm. Ben yüz sıra ördüm. İpim benim ince. Kalın ip kullanacaksanız bu sayı düşecek. Kafayı ölçerek karar verirsiniz. Şurada yaptığım fiyongun aynısını burada da yapacağım. Bir zincir çektim, geri döndüm. Nasıl yapmıştık artırmalarımızı? Sıranın sonunda yapmıştık.
Şimdi üç sık iğnem var. bir, iki sık iğneyi ördüm. Arttırma yaptım. Geri dönüyorum. bir, iki, üç sık iğne ördüm. Arttırma yaptım. Biz şurada kaç tane arttırma yapmıştık en fazla? bir, iki, üç, dört, beş, altı, on altı tane arttırma yapmıştık. on altı arttırmayı yapalım. Sonra da azaltmalara geçelim. Sıranın başında azaltmalara başlamıştık. Ta ki bir sık iğne kalana kadar örelim. Bir sık iğne kalana kadar ördüm. Şimdi etrafını şöyle sık iğnelerle döneceğim. Saç bandını. Şöyle. Böyle başlayacağım. Şöyle şuradan geleceğim. Diğer uca kadar, sonra buradan diğer uca kadar sık iğnelerimi öreceğim. Saç bandımız bitmiş olacak. Saç bandımız da bitti. Bu şekilde oldu. Tavşanımız bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.